Arkadaşlar, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün sizinle beraber çiğ köfte dükkanını işletiyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Çiğ köfte sevdiğim bir lezzet arkadaşlar. Siz de umarım seversiniz. Şarkı eşliğinde birazdan başlayacağım ama size bir küçük bir sorun var. Arkadaşlar, acılı mı acısız mı? Haydi hep beraber bunun sorusuna cevap verelim. Oyuna dalıyoruz. İlk başta kırk altı dolarımızla dükkanımızı başlıyoruz arkadaşlar. Merhaba ustam, karışık acılı çift lavaş dürüm çiğ köfte istiyorum. Küçük abimiz geldi. Bakalım ona acılı, az acılı çiğ köfte yapalım arkadaşlar şuraya. Şurayı bir yüze tamamladıktan sonra limonumuzu kesiyoruz. Kestik, sıkıyoruz buraya. Oğlum sana az acılı vallahi çok gelmesin, sonra anne baba bize kızmasın. Şöyle de paketledik mi? Evet. O üç nokta bir mi? Oğlum ha sekiz, sekiz lira tamam. sekiz lira da olur yani. Merhaba ustam, karışık acılı çift lavaş dürüm çiğ köfte istiyorum. Garnitür sadece marul istiyor, tamam. Marulu bombaladık buraya. Çok acılı, hangi az acılı? Nasıl yapıyoruz ki? Yarı mı yapıyoruz? Yarı böyle. Yarı şöyle herhalde. Karışık böyle oluyor. Tamam. Limon istemiyor zaten. Şunu hemencik dur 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 dur. Şöyle pakette yap. Ver ablamıza. Ablamız memnun kaldı. sekiz liramızı aldık. Birinci günde güzel gidiyoruz arkadaşlar. İkinci siftahımızı da yaptık. Oo. Kara abimiz geldi, kara abimiz. Karışık acılı istiyor. Tamam. Hemen hazırlıyoruz abim. Şöyle yarı acılı yapalım böyle. Yarı da acısız. Şöyle tamamladık. Marul istiyor sadece içine. Marulu da attık mı? Dürelim şöyle abimize. Abim umarım memnun kalırsın. yetmiş beş süper. sekiz liramızı aldık. Allah be. Oo, bahşiş de bırakmış. beş lira bahşiş bırakmış arkadaşlar. Az acılı çift lavaş istiyor. Tamam. Yapalım abimize çift lavaş. Az acılı istiyor. Hemen şöyle yüzleyelim. Garnitür ne istiyordun lan? Vallahi görmedim. Nereden görebiliriz? Ha şurada. Sadece marul istiyor. Tamam. Kolay. Şöyle abimize hemen uzatalım. Arkadaşlar bu oyunun bir eksikliği var. Niye alamıyorum lan? Alamıyorum lan. Oğlum. Çift lavaşlı diye mi? En fazla iki adet lavaş ekleyebilirsin.
Ha. Niye alamıyorum lan? Oğlum müşteri kayboldu ya. Alamadık ya. Niye böyle bir şey yaptı? Yavrum son dakikada aldı ya. Vallahi billahi böyle oyunun var ya. Tövbe estağfurullah. Kapat şu dükkanı. Kapat. Kapat şu dükkanı. Kapanmıyor da. Ablamız ne istiyor? Dur son müşteri herhalde. Az acılı tek lavaş. Abla sana da ekleyemiyorum. Ne oluyor lan? Vallahi oyun kafayı yedi. Kafayı yedi oyun. Abla alalım şöyle bir liramızı, ondan sonra dükkanı kapatalım. Hadi şutla. Kapat şu dükkanı. Günü bitir. Mağaza, market. Mağazadan ne alabiliyoruz? Arkadaşlar ikinci güne geçtik. Hadi bakalım. İlk müşterimiz, ilk siftahımız. Merhaba ustam, karışık acılı çift lavaş istiyor. Tamam. Çift lavaşı şöyle hazırlayalım. Karışık istiyor. Şuradan yarı acısız. Yarı da acılı yaptıktan sonra garnitürle ne istiyor? Marolla limon istiyor. Limonu şöyle sıkalım hemen. Sık lan. Sık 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 sık. Sıkıyoruz. Dürümlüyoruz. Dürümle. Şöyle abimize ikram edelim. Oo yüz. Ne kadar? Oha yirmi lira verdi. Allah bereket versin abim. Yine bekleriz. Üf. Elit bir adam geldi. Karışık acılı. Bu elitler sadece karışık ister. Tek lavaş ister. Bunlar acılı sevmez. Sevmez bunlar acılı. Gelemez ki. Tuvaleti gelir. Tuvalet ah karnım, ah şu, ah bu. Doktora gideceğim. Hiç uğraşamam. Şimdi bize kötü yıldız verir. Lan bir limon daha kes. Herhalde bu limon şeyi gitti. Şöyle dürümle. Dürümle. Oğlum. Vallahi bu oyun kafamı yedirecek ha. Dürümle lan. Müşteri kaybedeceğiz. Hasbinallah. Abim vallahi kaçıyor. Müşteriyi kaybedeceğiz. Dürümle. Aha. Ver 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 son dakika. Son dakika. Aldık vallahi billahi yirmi lira. Abim Allah bereket versin. Elitli adamı severiz. Bir daha bekleriz abim seni. Bir dakikamız kaldı. Japon abimiz ne istiyor? Çok acılı çift lavaş. Üf. Japonlar var ya acıya dayanıklı ha. Vallahi acıya dayanıklı bunlar. Garnitür ne istiyordu lan? Marul sadece. Marulu aldık. Kapat şunu. Kapat şunu. Ha. Japon abim afiyet olsun. Allah bereket versin.
Olmadı vallahi. Vallahi olmadı. iki lira neyi de kırdın lan? Zenci abimiz de geldi. Hadi bakalım. LeBron James yapar mı şimdi birazdan bize? Çok acılı çift lavaş. Oo, bizim bizim zenciler acı sever mi lan? Vallahi demek ki seviyormuş. Ne istiyor? Ee, garnitür marul, limon. Tamam. Limonunu sıkalım hemen abimizin. Abim hazır. Dürümledik. Afiyet ke. Oo güzel. beş lira neyi de kırdın abim ya? Vallahi on numara dükkanımız var. Acılı. Ne istiyor? Çift lavaşlı. Oha velete bak sen. Acılı yiyor. Neyse abim. Sen son müşterisin. Seni hemen kovamam. O yüzden şu limonlar da kalmadı lan. Şu, kes şunu. Son müşteri, hemen şunu duruyorum küçük velete. Ondan sonra senin de günün hayırlı olsun. Haydi görüşürüz. Dükkanı kapatıyoruz. Hadi güle güle. Bitirdik ikinci günde arkadaşlar. Fena değil. Bir, ne diyor? Net kazancımız seksen bir lira. Güzel. Şuradan mağazaya atlayamıyor muyuz ya? Allah Allah. Market de var. Marketten neler alabiliriz? Marulumuzu alalım arkadaşlar. Oo, domates de ekleyelim. Başka ne açabiliyoruz? Limonumuz da eksik. Limon da alalım. Tamam. Geri dön. Mağazaya bir girelim. Mağazada ne var? Mağazaya giremiyor muyuz lan? Giremiyoruz. Neyse arkadaşlar. Üçüncü günümüz. Dükkanı açalım müşteriye. Bakalım Japon abimiz ne istiyor? Merhaba, çok acılı tek lavaş. Domates marul istiyor içine. Tamam. Çok acılı mı dedi? Ne dedi? Çok acılı. Tamam abimize hemen şuradan çok acılı marulu domatesi ekleyelim. Dürelim şunu hemen. Dürdük. Abimize hazır ediyoruz. Allah bereket versin abim. Arkadaşlar biraz daha şeyler ekleyebiliriz buraya. Ayran mesela, şalgam olabilir. Turşu olabilir. Böyle şeyler gerekli. İleriki zamanda yapabiliriz. Ee, ne istiyor elit adam? Az acılı tek lavaş. Tamam. Bunlar acıya dayanıklı değil ya. Az acılı yer. Marul, domates var mıydı? Vardı. Domates severiz. Ama hiç yemedim ya vallahi. Allah alamıyoruz. Yine boka girdi. Yine boka girdi lan. Ha. Al abim. Allah bereket versin. Bu sefer de üç lira kesti bizden.
Üf, ablamız şekil. Karışık acılı tek lavaş, tamam. Karışık şöyle yapalım ablamıza. Hemen alıyoruz. doksan dokuz. doksan dokuz niye lan? Ha. Marulu ekle. Oğlum marul kalmadı. Nereden alıyoruz marulu? Satın aldıydım. Oğlum garnitür kalmadı lan. Vallahi iflas olacağız. Paketle. Ver şu ablamıza. Abla kusura bakma. Vallahi garnitürümüz kalmamış. Kapat dükkanı. Kapat kapat kapat. Rezil olmayalım. Kapatın. Abim geliyor ya. Garnitür kalmadı ya. Sadece çiğ köfte kaldı. Ustam. Domates yok maalesef. Limon var. Limon ister misin? Oğlum bu ne lan baba oğul? Vallahi yok. Yok. Tek limon var. Nasıl dolduracağız biz burayı? Satın aldık. Yok ablam, garnitür yok maalesef. Dur bir lan. Bunlara şey yapalım mı lan? Dur dur. Kandıralım biz bunu. Kandırıyoruz. Arkadaşlar sadece limonu sıkıyoruz üstüne. Sanki garnitür varmış gibi kandırırız biz bunu. Ka- paketle zaten tipine bak. Hiç beğenmedim seni. Ayhan ışıklı bıyıklı. Vallahi kandıramadık. Bize sadece dört lira mı verdin lan? Yeter mi lan bu? Sana verdiğim çiğ köfte bak. Oo, yaşlı ablam geldi. Biz bunu ayakta ayakta uyudururuz biz bunu. Ayakta kandırırız biz bunu. Allah. Dürme lan. Yanlış yaptık. Vallahi billahi. Aha. Yanlış yaptık lan. Öbür taraf dürdük. Şöyle dürelim ablamıza. Acılı ablam sen akşama mafsın. Sen akşama yaşamasın. Ne? Bir lira mı lan? Oğlum verdiği paraya bak. Para mı lan? Sana koskoca dürüm verdim. Neyse arkadaşlar. Dördüncü günümüzde bitirdik. Umarım siz beğenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Ben zevk aldım. Ee, böyle tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.